Merhaba arkadaşlar, Uykder Mobdekom'dan Mehmet Savcı ben. Arkadaşlar, siz yabancıları ilgilendiren bazı konular hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz daha, daha önceki videolarımızda duyurduğumuz gibi sigort ikamet izni için gerekli olan yabancı sağlık sigortalarına zam geldi. üç katı, dört katı, beş katı gibi oranlarda yaşa göre değişiklik gösteriyor. Ee, ayrıca da ikinci dönem iki yıllık ikamet yapacağınız zaman devamı için sigorta yaptırdığınız zaman yüzde yirmilik bir artış da onda var. Ee, arkadaşlar peki bu sigortanın fiyatları neden arttı? Ee, daha önceki videomuzda da biraz paylaşmıştım. Şimdi sizlere daha detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz yabancı sağlık sigortası ikamet izni e, başvurusu yaparken mecburiydi. Hala da mecburi. Yaptırdığınız zaman çoğu zaman bu sigorta poliçesini yeterince kullanamamaktaydık. Ee, biraz olsun bilgi yetersizliğinden, biraz da olsun e, sigortanın karşıladığı kısımlardan dolayı. E, bu sigorta yaptığınız zaman ikamet izni alırken artık daha fazla avantajınız var. E, sigorta firmalarımızdan aldığımız bilgiler ve yazılara göre. Arkadaşlar şimdi anlaşmalı bir hastaneye gittiğiniz zaman önceden yüzde altmışını karşılarken şu an için yüzde seksenini karşılayacak. Örneğin bin T L hastanenin masrafı tuttu. iki yüz T L ödeyip çıkacaksınız. Ya da anlaşmalı eczanelerden örneğin gene bin lira ilaç ücretiniz çıktı. iki yüz T L'sini ödeyip çıkacaksınız. Bu açıdan baktığınız zaman arkadaşlar bu yabancı sağlık sigortasının bu şekilde hastanelerinizi karşılaması daha mantıklı. Ayrıca acil durum, yatış, sigorta poliçesinden sonraki bir ameliyatlar için geçerli olmak üzere çıkan hastalıklar için yüzde yüz karşılama yapmakta arkadaşlar. E, atıyorum otuz bin tuttuğunuz bir kaza geçirdiniz, Allah göstermesin, otuz bin lira kırk bin lira hastane masraf çıktı. E, bunu sigorta yüzde yüz ödüyor arkadaşlar. Yani burası çok önemli. E, bu benim başıma da geldi, tanıdığımın birisinin. <clears throat> Bizzat kendim gittim. E, sigorta e, otuz beş bin otuz altı bin lira hastane masraf çıkarmıştı. Kadın hastanede rehin, e, parayı ödeyemediği için bir kaza geçirmişti. Ve arkasından patronu artık yardımcı olmak istedi. E, eski patronu e, karttan para çekerken yetişmiştik. Dedik bunun sigortasını biz yapmıştık. E, bu ablamızın sigortası, bu anlaşma, hastanede anlaşması var. Ve yüzde yüzünü tamamını sigorta şirketi ödedi arkadaşlar. E, bu durumda da şimdi yani yüzde seksen karşılaması çok güzel bir rakam. Yani şu an bir S S K'lı çalışan özel bir hastaneye gittiği zaman zaten yüzde seksenini sigortadan, yani size yüzde bir ücret, bin lira ücret çıkarıyorsa iki yüz lirasını kesin özel hastane alıyor. Yani e, bu şekilde, hatta daha fazlasını alıyor.
E, mesela tahlil yüz elli T L, sigortalıysan yüz liraya düşüyor. E, sigortalı bile e, bundan daha fazla ödüyor normal S G K'lı olanlar. Bu özel sağlık sigortası bu yönden size çok avantajlı olacak arkadaşlar. E, belki ikamet izni yaptırırken e, fazla para vereceksiniz. bin lira gibi fazla bir rakam, bin, bin beş yüz, iki bin, artık kaç yıllık yaptırıyorsunuz ya da yaşınıza göre ise e, fazla ücret ödeyeceksiniz ama sağlıktan daha iyi yararlanacaksınız arkadaşlar. Yani daha güzel e, ilaçlardan daha güzel yararlanacaksınız. Ayrıca bir de anlaşması olmayan hastaneler var arkadaşlar. Eğer o hastanenin anlaş acilde gittiniz, eğer hastanenin anlaşması yoksa o sigorta yaptırdığınız firmayla e, faturasını şirkete e, mail attığınız zaman, e, teslim ettiğiniz zaman, hesap numarası verdiğiniz zaman bunun yüzde altmışını ödüyor arkadaşlar. E, yüzde yirmisini kırıyor. Yani benim anlaştığım hastaneye gitmedin sen. Başka bir hastaneye gittin. E, bu sebepten dolayı e, yüzde altmışını ödemekte arkadaşlar. Bizim e, Mobdekom olarak çalıştığımız tüm sigorta firmaları Türkiye genelinde yüzde doksan tüm hastanelerde geçmekte. Devlet hastanesi hariç. E, normal standartlarda şehir hastaneleriyle de anlaşmaları hala e, anlaşma aşamasındalar. Şu an için şehir hastanelerinde geçmeyecek ama aldığımız bilgilere göre ilerleyen zamanlarda şehir hastanelerinde de geçecek, geçeceğini duyurdular. Ama şu an için tam anlaşmaya varılmış değil. E, onun için beklemek gerekecek. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmuyoruz ki bu videoların devamını kaçırmıyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.